İslam'da milliyetçilik var mıdır?
Benim güzel yüzüm muhteşem. Çok çok güzel. Makyaj da çok güzel olmuş. Saç şahane. Ya bakar bakmaz herkesin beğeneceği güzel bir kızsın. Allah güzelliğini kat kat artırsın. Irkçılık yani. Değil mi? Milliyetçi yani milliyetçi çünkü İslam zaten millet. Allah ne diyor ayette? Hazreti e, İbrahim'in milletinden olduğumuzu söylüyor Cenab-ı Allah. Ee, Yakub'a ve milleti İbrahim'e. Milleti İbrahim. İbrahim milletindeniz. Biz bir milletiz. Türk milleti diye tabir ediliyor. Ama yani saf ırka dayalı bir şey haramdır. Mantıksız, münasebetsiz, ahlaksızca bir şey. Yani ırktan oluyorsa adama saygı göstereceksin, yoksa git diyeceksin. Zulüm bu olmaz. Yani Türkiye'de bulunan herkes Türktür. Türkiye sınırları içerisinde Türk olduğunu kabul eden herkes Türktür. Bu ne milliyetçilik? Buna ne diyoruz? Hars milliyetçiliği. Yani o topraklar içindeki insanın bir koruyup kollamaları, birbirine sahip çıkması, dost olması. Kolt. Evet. Dolayısıyla ırkçılık haramdır ama Hars milliyetçiliği güzeldir. Güzel. Atatürk rahmetli Hars milliyetçisiydi. Yani biz mesela Türk milliyetçisiyiz, Atatürk milliyetçisiyiz. Nasıl oluyor? Atatürk ne diyor? Türk'üm diyen herkes Türktür diyor. Ermeni, Rum hiç fark etmez. Efendim, Laz, Kürt, Çerkez, Türk, her kim olursa olsun Türk'üm diyorsa Türktür. Dolayısıyla tabii ki milliyetçiyiz. Bu vatanın korunmasında hayati bir konu oluyor. Çok etkileyici bir şey. Yani Türk milliyetçiliği. Öbür türlü vatanı korumak zor olur. Yani milliyetçilik bağlayıcı yönünün çok iyi. Ee, bir de insanın ruhunda vardır o zaten. Ama ırk milliyetçiliği korkunç tabii. Mesela Hitler'in milliyetçiliği var. Alman ırkçılığı dehşet verici. Safi ırk gerekiyor. Adam kafasını makineyle, aletle ölçüyorlar falan. Hakaret yani. O, o garibim Musevilere yaptıkları zulüm. Dehşet verici, kepazelik.